Onun için diyor kıyamet gününde cehennem ehlinin bağırdığı, çağırdığı, pişman olduğu olan şey tövbeyi tehir etmek, tesvif. Ben sonra tövbe ederim, sonra ederim, sonra günah yapıyor. Ben çok günah yaparım da sonra tövbe ederim. Ya, bir saniye sonra belki ölürsün. Hiç onu hatırlamaz. Ben tövbe ederim sonra. Ondan sonra kalp paslanıyor, paslanıyor, paslanıyor. Sonra tövbeyi inanmıyor nauzubillah. O hale giriyor işte. Onun için bir an önce tövbe etmek, Allah'a yönelmek bizim için en menfaatli olan şeydir. Ve bu şekilde hem kendimize, hem arkadaşlarımıza, hem bahusus sülalemize, ufak çocuklardan itibaren, çünkü onlar bir zaman aynen bu şekilde yerimize tutacaklar inşallah.